Ay!
Ciao.
Heaven var.
Kanka 107 bir şunu vursana.
Dikkat. Benim kopya iptal. Ultim eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Heaven biri.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Ultim hazır. İyileştiriyorum.
Yavaştan A döndürürsek.
Bir düşman kaldı.
Çaktım.
O da burada.
Bomba! Bu sonuncusuydu.
Vurma.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Omen var orada.
Ben kaçar. Kestirmeden.
Demeden.
Hadi bakayım.
Tek la. 3 var, dönsek mi?
Bir düşman kaldı.
Girdi eve.
Allah bir anda 3 kişi. Main 2, main 2.
Çanta yolda.
B main 2.
Yaşadı.
Bomba! Eğlenmeye hazır mıyız?
110 Omen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sis atıyorum.
Gitme gitme salak.
Tam dönebilirsin. Bir iki kişi dönebilir.
Dikkat dikkat.
B yok, B hiç yok.
Mıknatıs. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Suya atsana sonra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kaçar sandım eşeğin oğlu.
Spike yerleştirildi. Ortada düşman. Düşman
İyileş. Şimdi eğlenme sırası bende.
Var B var.
Huzura kavuş. İyi savaştın.
Nice lan.
Çok iyi lan.
Spike yerleştirildi.
Üçü yerde.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Attım lan yeter hadi.
Lan vuruyordum lan tam.
Helal lan.
Vallahi tehlike yap.
Gelme lan.
Silindi. Bariyer kuruldu.
Öleceğim bu arada.
Toprağa dön. Ultim hazır.
Helal lan sana.
Nice lan sana.
Oynuyor bura.
Bariyer kuruldu.
Chamber tüpte kapadım.
Ya amına kodum yok.
O öyle kanka ya biraz.
Dinlen. Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike yerleştirildi.
Ben önde.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Gözlerini kapatalım.
Duvar düşman var.
Backside.
Rakip
Heal var mı?
İyileştiriyorum.
Küçük bir koruyun beni.
Dolduruyorum. Burası. İyi uykular. Dolduruyorum.
Biraz tuzlan galiba.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Lan 144 vurmuşum Clove'a.
Yok. Helal lan sana.
Eline sağlık lan.
Gel abi ne yapalım.
A döndürebiliriz.
Allah
Helal.
İyi geldi.
gel koş.
Ultim hazır.
A'da nereye?
Aa.
Adios.
Gel lan.
Ha burada B'de.
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verildi.
Arka 44 arka.
Her türlü arkaya Hızlanmadı. Geldim yanına bekle. Kal böyle. Gel yanıma.
Ultim hazır.
Helal.
Diğeri OP zaten. Kanka ölme işte ya.
Bir düşman kaldı.
Tam kafadan.
Tek tabanca.
Aa.
Çözdü mü? Ya inanılmaz tüp.
Oğlum adam atladı kanka.
Clove canı bir. Gel.
Dinlen.
Sanki Clove'un canı bir gel aynı al al.
Kanka 400 diye kaldırmadım.
Ama Clove tüpte canı az bak.
Bir düşman kaldı.
Üçü yer.
Havada vurdu ya.
Spike bende.
Spike A'da düştü.
Sage.